Arkadaşlar, hayvanlardan güzel bir verim almak istiyorsanız kementle avlamanızı tavsiye ederim. Atımı yakaladım mesela ben şu an. Bunu kendime doğru çekiyorum. Bu arada sol tarafta gördüğünüz gibi benim can bölümü var. Uzaktan attığım zaman F tuşuna basıp Bismillah diyerek hayvanımızı kurban ediyoruz. Evet. Sonra bunu ne yapıyorum? Bunu alıyorum abi R tuşuyla. Atımın yanına gidiyorum. Şu an gayet kalitesi, derisi kaliteli bir atım oldu. R'ye atıyorum. E'ye basıp tekrar biniyorum. Sonra kamp alanına doğru gidiyorum. Ne yapacağız? Bunu bizim elemana vereceğiz. O da bunun derisini yüzecek, etini pastırma yapacak falan. Kavurma yapacak. Sonra onları pazarda satacağız. Bu da trading, yani ticaret.
The Wanderer returns.
Şimdi durdum, indim. Atımın tutmak için E'ye basıyorum. Bir kere basmanız yeterli. Gördüğünüz gibi atın ipin ucu bende. Şu an kamp alanında Crisp'in yanına geldim. Crisp'in yanına geldim. E'ye bastım. Materials Plentiful'dan 2.80.
Supplies are looking healthy right now.
Yani dakikada 2.80 kazandık abi. Güzel, fena değil.
Okay then, no comment.
Ama tabii şey beğenmedi. Niye? Çünkü bizim vagonumuz var. Vagonla beraber daha çok kazanabiliriz. F stop leading diyorum. Bugünlük bu kadar.